Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır istenen bir videoyla karşınızdayım. Ee, istenilen video şuydu: vezirlerin ve cariyelerin sesleri. Tabii bu istekten benim anladığım e, şu, e, herkeste bulunan vezir ve cariyeler değil, e, daha az bulunan ya da e, etkinlikler sonucunda kazanılmış olan e, vezirler ve cariyelerin seslerini duymak istiyorsunuz diye bir e, varsayımla yola çıkaraktan e, bu videoyu hazırladım. E, şimdi sesleri duymaya başlayalım. Tabii bir plan program dahilinde gideceğiz. E, tahminimce herkeste muhteşemler ve yenilmezler vardır diye düşünüyorum. Ama
Padişahım çok yaşa!
bayılıyorum buna. Berhudar olun. Ee, yine de bir muhteşemler ve yenilmezlerle başlayalım. Eğer e, elinizde yoksa e, onların bir sesini duyun istedim. E, şimdi muhteşemlerle başlarsak şöyle sıradan gidelim. Bu Yavuz Ali.
Barış ve huzur getiriyoruz.
Teşekkür ediyoruz biz de Yavuz Ali'ye. Ardından e, yine muhteşemlerin içerisinde Kara Ahmet var.
Kaleleri bir bir fethedeceğiz.
Ben üstü bır bır konuşunca olmadı.
Kaleleri bir bir fethedeceğiz.
Tamam edeceğiz. Ondan sonra başka bunların arasında Hadım Sinan var.
Kutsal bir görevimiz var.
İşte bunun tipiyle sesi pek uyuşmuyor. Yani bundan daha böyle cırtlak bir e, ne bileyim içten pazarlıklı bir insan sesi bekliyorum ama bir aa, olmadı. Bir daha dinleyelim.
Kavgamız çok çetin.
Bu sesin sahibinin böyle daha böyle bir kalantor gözükmesi gerekiyor ama bu, bu bir olmamış. Olmamış bu. Sonra sonuncu e, muhteşemimize e, baktığımızda kim kaldı yahu? Ha, Şems Ahmet.
Doğru strateji galibiyettir.
Ha, bak bu uymuş.
Plansız zafer olmaz.
Bilmiş bilmiş konuşuyor. Muhteşemlerimiz bunlar. Yenilmezlere geçelim. Yenilmezlerde kimimiz vardı? İlk sıralarda Kılıç Ali'miz vardı.
Gelecek yiğitlerimizin elinde.
Tamam, teşekkür ediyoruz Kılıç Ali'ye. Ondan sonracığıma Özdemiroğlu.
Kurtlar ölümden korkmazlar.
Ardından <clears throat> Koca Sinan.
Asla boyun eğme.
Bunun sesi kısılmış.
Asla boyun eğme.
Mesela bu da daha bir Barbaros'a uygun gibi sesi. Neyse, karıştırmayalım. Ee, Seydi Ali Reis.
Vatan sevgimiz sonsuz.
Aynı ses mi bu?
Asla boyun eğme. Vatan sevgimiz sonsuz.
Vallahi aynı. Ha, ne o? Seslendirecek oyuncu mu bulamadınız? Sonracığıma başka kim? Hı, şurada da kuyucu var.
İhanet affedilemez.
Çok tehditkar. Ee, başka da şeyimiz kalmadı değil mi? Yenilmezimiz kalmadı. Kuyucu.
iki, üç, dört, beş. Evet, tamam. Bunlar bitti. Şimdi büyük olasılıkla Cihandar üç ve Cihandar dörtten gelen veziri olmayan arkadaşlar vardır. Onlara da bir bakalım. Köprülü ile Koca Mustafa bunlar. Gördüğünüz üzere çok da geliştirmedim onları. Geliştirmem gereken daha farklı vezirler olduğu için. Köprülü'yü dinliyoruz.
Geleceği görmek sanattır.
Bak işte bu, bu ses yani böyle yaşlı başlı adam sesi değil bu.
Geleceği görmek sanattır.
Peki. Ee, Koca Mustafa'ya gidelim.
Halka hizmet fedakarlık gerektirir.
Bu ses başka bir yerde daha vardı. Hangisi olduğunu hatırlamıyorum. elli tane vezir olduğu için hepsini tek tek dinleyemeyeceğim. Tamam, bunlara da baktık. Şimdi şu özel vezirlere gelelim. Etkinlikten kazanılanlara gelelim. Mesela Girit'ten kazandığımız kim var? Barbaros Hayrettin var.
Adalet huzurun temelidir.
Bu Barbaros'umuzun sesi. Sonra Eftalya'mız var tabii ki de. Ah Eftalya, ah boyun posun devresinde <laughs> çektirdin bize. Alması dert, beslemesi dert.
Kıyılarımıza düşman yaklaşmayacak.
Bu kızın sesi benimkine mi benziyor?
Denizlere hakim olan her yere hakim olur.
Yani bir atarlı giderli o nedenle <laughs> dedim. Ee, Hüner'i dinliyoruz.
Eğer cesur değilsen samimi olamazsın.
Evet, bu kızın sesi tipiyle uyumlu. Ee, ve Bennu'ya bakalım.
Ordumda korkak askerlere yer yok.
Yani bunun da sesi uyumlu. Ve geliyoruz e, V I P'le gelen vezirlere ve cariyelere. İlk yüklemeyle kim geliyordu? Hersek geliyordu.
Ölene kadar savaşacağız.
Ve e, Hersek'le beraber, daha doğrusu Hersek'le beraber dediğim e, cariyesi Hoşneva V I P dörtte geliyordu.
Yanı başında olmak istiyorum.
Ay, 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 ay.
Yanı başında olmak istiyorum.
Var ya, iki günde gırtlağını sıkarım ben bunu. Neyse. <laughs> E, Hersek'ten sonra e, V I P iki ile Lalezar geliyor. <clears throat> Lalezar'ın e, veziri Kara Murat da V I P üç ile geliyor. Kara Murat'ı dinleyelim.
Tarih kitapları bizi yazacak.
Ve e, V I P iki ile gelen Lalezar'ı dinleyelim.
Daha fazla bekleyemem.
Ay şımarık. Bu cariyelerin hepsi böyle şımarık mı? Başka bir şey diyor mu?
Yaralarımı kendim sardım.
Aferin sana. Ee, Murat'ı dinledik, Hoşneva'yı dinledik ve vezirlerden Pargalı'ya geliyoruz.
Bilge sadece düşündüğünü söyler.
Bir daha şey yapalım, üstüne konuştum çünkü.
İtibar kıymetli bir hazinedir.
Ve e, V I P sekiz ile Pargalı'nın cariyesi geliyor. Yani Hürrem.
Dualarım güzel gözlerin içindir.
Yani mesela bundan biraz daha böyle
Gamlı yüreğimin tek ilacısın.
daha bir şey bir ses beklerdim. Yani Hürrem ya.
Ya tabii Süleyman diye bağırmasını bekleyemem ama. Sonracığıma V I P altı ile Ruhisar geliyor. Ruhisar'ın e, veziri Sokollu da V I P yedi ile geliyor. Sokollu'yu dinliyoruz.
Kesilen sakal daha gür çıkar.
Akşamdan kalma bir Sokollu bu.
Kesilen sakal daha gür çıkar.
Bayağı bir devirmiş amca <laughs> bu ses tonuyla. Ee, Ruhisar'ı dinleyelim.
Hadi ava çıkalım mı?
Ha bak, bunun sesi uygun.
Hadi ava çıkalım mı?
Tamam. Şimdi V I P dokuza gelince V I P dokuzda e, Yunus var.
Adım attığımız her toprak bizim olacak.
Başka bir şey diyor mu?
Bizi durdurmaya kimsenin gücü yetmez.
E, önce bir geliştirmek gerekiyor seni. Ve bağlantıda da cariyesi Sofia.
En sevdiğim şarkıyı beraber mırıldanalım mı?
Çok düz bu ses ya.
Bugünlerde kimi görsem sen sanıyorum.
Oy, bana her şey seni hatırlatıyor. Beraber yürüdük. Evet arkadaşlar, vezirler, cariyeler, sesleri bu minvalde. Oh, ben de sandık vaktini kaçırıyorum, ne güzel. Sandık vaktiyle ilgili bir şey söyleyeyim. Her serverda farklı olabilir ama e, ayıptır söylemesi. Ben on iki otuz, on iki kırk beşten sonra e, sandık toplamaya başlıyorum. Çünkü öncesindeki o itiş, kakış, boş yere bekleme, e, elmas kapamayınca ki, e, kapatmadığınızdaki sinir bozukluğu, e, yani hiç girmeye gerek yok ki. Geri kalan işlerinizi tık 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 yapın. Ondan sonra tatlı tatlı e, kaparsınız. E, bugünlük benden bu kadar. Vezir sesi istediniz, cariye sesi istediniz. Ne istediğinizi de vermedik. E, bu videoyu da böyle halletmiş bulunmaktayız. Tabii istediğiniz konularla ilgili e, bize yazarsanız onların da videosunu çeker sizlerle paylaşırız. Instagram'da bizi takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Artık ellerinizi yıkayın demiyorum. Yani yıkıyorsunuzdur. Dışarı çıkmayın. Sağlıkla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Tabii bir şeyi unutmadan da çekimi tamamlasam olmazdı, değil mi? Ee, şimdi şey, e, çekimi tamamladıktan sonra aklıma geldi. Gülendam'ı Nar-ı Aşk'ta e, almıştık. Onu bir dinleteyim.
Gözlerin ilkbahar kadar renkli.
Aa, güzel şeyler söylüyormuş bu. Bir daha dinleyelim.
Gözlerin ilkbahar kadar renkli.
Demin başka bir şey daha diyordun.
Sen baktıkça ben içine düşüyorum.
Ha, Gülendam'ın üzerinde çalışmışlar. Gerek replikler olsun, gerek ses olsun. Aa, şimdi bir de e, Bedbaht'ın hesabına gireceğim. Onda da Cenovalı var. Onu da çekip koyacağım. Bekleyiniz. Evet, şu anda Bedbaht'ın hesabındayız.
Padişahım çok yaşa!
Beklemediğim bir anda pat diye geliyor ya. Korktum. Şimdi onda Cenovalı'nı nereye koydun hayatım? Ah, gözden mi kaçtı? Hah, buradaymış ya. Çok ufak tefek ya Cenovalı, gözükmüyor.
Strateji ve plan zaferin anahtarıdır.
Ay minik.
Strateji ve plan zaferin anahtarıdır.
Başka ne diyorsun?
Nereyi düşlüyorsan oraya gitmelisin.
Vay be. üç milyarı düşlüyorum abi. Gideyim mi? Onun dışında Bedbaht'ta bir bakıyorum. Başka demin göstermediklerimden var mı diye. Yok. Böylece bizim elimizdeki tüm ekstra vezirleri de dinlemiş oluyorsunuz. Bu sefer gerçekten benden bu kadar. <laughs> Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.